Günü vereceği öğrenildi.
Ufuk olsan ne hissedersin?
Hı?
Yani kök hücre tedavisi, böyle afilli bir tedavi uyguluyor. Bu tıp reklamları da çok acayip yani. Geçen sene de şey vardı Fenerbahçe'de, işte dana kanından gelen bilmem ne plazmatik sıvı filan <laughs> şeyler enjekte ediliyor. Yani bu çaktırmadan tıp tıp reklamı yapılıyor memlekette, ben sana söyleyeyim.
Eskiden işte değil mi?
Kök hücre tedavisi.
Yani dizi sakat, dizi doktorlar bu maçta oynasın veya oynamasın dedi.
M R çekildi.
Bitti. Biz şu anda iyice böyle bir detaya giriyoruz.
Kök hücre tedavisi hakikaten bu kadar kullanılan bir te tedavi mi şu anda? Sen bilirsin bu işleri.
Vallahi bilmiyorum Mehmet ya.
Yani sanki çözü <laughs> sanki çözülmüş böyle bir tedavi sistemi, yani her bütün dünyada uygulanmış gibi.
Ya ben bile bilmiyorum. <laughs>
Geçen sene bir...
Şimdi o kök hücre tedavisi denilen şey çok hani dünyada daha araştırılan, yeni bulunan falan, bulunmaya çalışılan, hatta üzerinde çalışan bir şey olarak biliyorduk ama demek ki bilmiyormuşuz.
Ha değil mi, öyle bir şey değil mi? Ben öyle biliyorum yani. Ha. Şimdi cahil cahil konuşuyoruz burada ama.
Lütfen kalemi, bak yeni kalemler al, onları da koparacaksın silgileri.
Ya bir şey yapmıyorum. Ya bu kalemlerin mucidi benim kardeşim. Aa güzelmiş ha.
Aha. Kurşun kalemi de mi sen icat ettin?
Ha bunu söylemiyorsun. Bak yeni, yenileri gelmiş söylemiyorsun bak.
Fanatik. E, yenilerini aldık, koparıyorsun ama.
Çok güzel.
Fanatik. Böyle futbolcu röportajları izlemek ne güzel oluyor değil mi?
Vallahi.
Yabancı e, e, prodüksiyonlarda doğru dürüst çekilmiş. Türkiye'de yasak. Yasak ya.
Yasak.
Futbolculara röportaj yapmak yasak Türkiye'de.
Doğru.
Kulüpler, federasyon bu konuda hiçbir umrunda değil. Kulüpler bunu yasaklamış.
Yayıncı bile çok uğraşıyor.
Yayıncı bile, evet o konuda yayıncı Dijitürk, Dijitürk bile çok.
Çok uğraşıyor. Yani konuştuğumuz arkadaşlarım, Digiturk pardon. Ee, ya öyle alışmışız, yoksa isim söylemek bizim için şey.
Adı değişecek, yayıncı olacak, Dijitürk değil.
<laughs> Direkt yayıncı değil mi öyle? Yayıncı bir. Ee, <laughs> e, oradan arkadaşlarımızla konuştuğumuzda da onun, yani zam, öyle diyorlar yani, sanmayın ki öyle elimizin altında istediğimizle konuşabilir.
Biliyorum, biliyorum ben ya.
Yok bilmiyorlardır diye yani.
Tabii canım. Ha, evet.
Ee, onlar da çok zorlanıyorlar.
Yasak ya.
Maalesef. Ama yöneticiler konuşabiliyor. Onları serbest.
Tabii tabii onlar istedikleri kadar.
Bir de biliyorsun oyuncularla konuşurlarken şundan endişeleniyorlar. Polemik çıkar sonra diye.
Hı hı.
E siz kendiniz yaratıyorsunuz.
Tabii tabii polemik çıkar diyorlar. Konuşan yöneticiler hiç polemik çıkmıyor sonra.
Hiç.
<laughs> Çok güzel tabii.
Güzel güzel konuşuyorlar.
Şahane aklı başında konuşmalar yapıyorlar sağ olsun.
Bir bak şöyle bir şey, şöyle bir anlaşma yapalım kulüplerle. Yani bir ay bir deneyelim. Ya anlıyorum çok fazla televizyon var, çok fazla gazete var.
Ne olur canım sen de Allah Allah.
Onu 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 hani sıraya koyduğun zaman olmuyor falan ama
Bütün dünyada çok fazla televizyon var, çok fazla gazete var. Bunu bir düzenleme. Bak ne diyorum sana. Biz buradan Real Madrid'de röportaj talebinde bulunabiliyoruz.
bir gidip yapıyorsun da.
Ve gidip yapıyoruz. İspanya'da az mı gazete var, televizyon var?
Bütün dünya gidiyor onlara bir de.
Heh, şimdi onu diyecektim. Ayrıca bütün dünya gidiyor.
Bir de onu sıraya koyabilirsin yani.
Yok öyle bir şey ya. Bu bir iş ya. Bunu bir iş olarak görürsen yaparsın. Bizde bizde daha sahanın çimlerine bakamıyorlar. Ne röportajı ya?
Bunu bak Amerikan başkanı işte o seçimlerden önce genelde dikkat et. Her seçimden önce ya da her böyle kritik dönemden önce bir tane talk show'a gider. Orada da kaç tane talk show programı var. Ama bir tanesine gider. Bir sonrakine ona gitmez ama. Yani mesela bir Jay Leno'ya gider. Bir sonrakinde Letterman'a gider. Bir sonrakinde Conan O'Brien'e gider.
Çünkü bunu düzenleyen birileri var.
Birileri var. Öbürleri de bozulmaz. Niye bana gelmedin, ona geldin.
Peki bu kulüplerde, bizim büyük kulüplerimizde çalışanlar ne iş yapıyorlar Allah aşkına ya?
Onlar ama onların da işi kolay değil ya. Bu yöneticilerle uğraşıyorlar. Ne şımarıklıklarla uğraşıyorlar onlar da.
Tamam işte, evet, yönetici.
Yani uuu.
Futbolcuyla uğraşan yok değil mi? Röportaj düzenleme, P R, hiç bunların halkla ilişkiler bir şey yok.
Yok.
<laughs> Yöneticilerin şımarıklıkları.
Ya işte biz Harry Kewell'ı Çanakkale'ye götürmeye çalıştık.
<laughs> Allah'ım ya.
Hatırla.
Evet ya.
Sen daha doğrusu yapan. Yani ben şahidiyim. Haluk'la ikiniz uğraşıyordunuz.
Kendi talep etmişti. Ben size bir röportaj vereyim, siz de beni bir Çanakkale'yi gezdirin dedi adam.
Yani Harry Kewell'ı götürelim Çanakkale şehitlik, şehitlikte. Alamadınız izin değil mi?
Tamam dedik. Kulüp izin, yani şey bir saçma sapan şeyler olmuştu ya.
Yapmayın arkadaşlar, etmeyin. Olmuyor, iyi olmuyor böyle. Satamıyoruz malı.
Tabii.
Eninde sonunda size patlar iş yani. Her zaman her zaman, <laughs> her zaman onlarla kolay.
Şu yurt dışına giden futbolcularla röportaj yapabiliyoruz biliyorsun değil mi?
Onların da başı ağrıyor.
Sağ olsunlar ha.
Bak Arda'nın da başı ağrıdı.
Ha.
Fenerbahçe ziyaret etti diye. Bak onunla ilgili bir şey söylemiş Arda. Onu söyleyeyim yeri gelmişken. Onlara hoş geldiniz demekte bir şey yok demiş. Örnek olarak Metin Oktay'ın jübilesinde Fenerbahçe forması giymesini göstermiş. Yıldız futbolcu oyuncu Oğuz Savaş'ın liseden sıra arkadaşı olduğunda sözlerine eklemiş. Ya bu konuda açıklama yapmak zorunda kalıyor. Hani Fenerbahçe T V konuştu ya iki dakika.
Açık Mert Korkusuz Diego'ya sekiz milyon euro. Galatasaray Ocak rotasını çizdi. Bu sezon hücumda yaratıcı oyuncu eksikliği hisseden Aslan Wolfsburg'un yıldızına kanca attı. Diego için sekiz milyon euro bütçe ayıran Galatasaray Brezilyalı futbolcuya da dört buçuk milyon euro önerecek. Terim sistemini dört iki üç bire çevireceği için Diego Ribas takımın lideri de olacak.
dört, iki, üç, bir. Olmaz.
Niyeymiş?
Diego olmaz. Bak şimdi dört üç olabilir.
Ha, Diego olmaz. Ben dört iki üç bir olmaz diyorsun zaten.
Olabilir. Ee, tabii onu da yani eldeki kadro kimde, üçlünün iki kenarı kim olacak onu da tabii herhalde hoca planını yapıyordur. Ee, Diego ile ilgili problem şu. Bu kadar sık kulüp değiştiren oyuncular genelde bak istatistiklerine Türkiye'ye gelişlerinde çok başarılı olamıyorlar. Türkiye'de başarılı olan oyuncuların büyük çoğunluğu tabii ki istisnası bulunur, istisnaları bulunur. Uzun süre bir yerden çalış, bir yerde çalıştıktan sonra gelenlerdir. Yani daha konsantre tipler.
Çünkü sen İspanya'da Atletico Madrid, efendim gidip orada Wolfsburg, yok efendim gidip Porto, bilmem ne.
Oralara adapte olamamışsın. Gelip buraya Türkiye'ye adapte olmak daha da zor.
Oradaki profesyonelliğin içinde bile sıkıntı çekip sürekli yer değiştirmek zorunda kalıyorsan buranın kendine has kaotik ortamında problem yaşama ihtimalin çok daha yüksek.
Adaptasyon sorunu çekiyorsa. Aynen öyle.
Ha şöyle bir istisna olabilir mi? Belki rahat eder burada.
Belki de hoşuna gider öyle.
Ha belki olabilir, olmayabilir. Olabilir yani. Ama yani bu Diego'nun futbol açısından da numarası nedir? Ben onu da çok anlayamıyorum. Tamam iyi futbolcu, güzel futbolcu falan da. Ee, e, Arda aldı onun numarasını işte. Atletico'da.